Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Football Manager iki bin yirmi dört Mobil Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hızlıca maçımıza, kariyerimize bir bakalım. Şimdi geçen bölüm neler yaptık bir bakalım. Maccabi Haifa ile eşleştik Şampiyonlar Ligi e, ikinci ön eleme turunda. Yok, birinci ayakta. Hem evimizde yendik hem deplasmanda yendik. Ondan sonra Ludogorets'le eşleştik. Arada Konya maçı var. Konyaspor maçı. Pardon, yanlış şeye bakmışız. Ee, bir bakalım. Maccabi Haifa ikinci ön eleme turu. Sonra üçüncü ön eleme turunda Ludogorets'le eşleştik. Ludogorets'i de hem evimizde hem deplasmanda yenmesini bildik. Süper Lig'de Konya maçıyla başladık bu sezona ilk defa. Dakika yetmiş yedinci dakikada bulduğumuz golle iki bir kazandık. Şimdi kadromuzu hızlıca tekrar gösterelim ve dilerseniz İstanbulspor maçına hızlıca başlayalım. İstanbulspor maçında Barış Alper'i dinlendirsek mi? Barış Alper'i Aris maçında oynatmam büyük ihtimalle, bu maç oynasın, ikinci yarı çıkarabiliriz. Evet arkadaşlar, hızlıca maçımıza başlayalım. Evimizde İstanbulspor'u konuk edeceğiz. Maç başladı. Davinson'dan başarısız bir uzun pas. Koli. İstanbulspor hazırlık pasları yaptı orada. Dakika on, Angelino. Uzun vurdu, faul. Doğan Erdoğan faul yaptı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay kaleci çıkardı Angelino. Angelino pozisyonu takip etti ve mükemmel bir şekilde golümüzü bulduk. Evet, dakikalar on ikiyi gösterirken bir sıfır öne geçtik. Sacha Boey, Sacha Boey deparını attı. Doğan Erdoğan araya girdi. Topa sahip olmamızı biraz daha arttırmamız lazım. Zaha, Wilfred Zaha. Zaha çok güzel bir gol. Ceza sahası dışında mükemmel bir dribling ve sağına çekti. Sağına çekerse affetmez. Mükemmel bir gol attı. iki sıfır öndeyiz İstanbulspor karşısında. Topa sahip olmayı hala ele geçiremedik. Ziyech, Ziyech vurdu, penaltı. Icardi mi atsın diye. Icardi atsın. Penaltı Icardi atsın. For, gol atsın, morali yerine gelsin. Icardi sol köşeye yazıyor. Kaleci hareket dahi edemedi. üç sıfır öndeyiz. İkinci yarı Barış Alper'i dinlendirmek için çıkaracağız. Sakatlanmasın. Kerem kaleci yensende kaldı. Memnun diyelim. Şöyle sağ kanada kimi alabiliriz? Halil Dervişoğlu'nu alalım. Hatta şöyle yapalım. Halil Dervişoğlu çıksın. Ziyech'i sağa atalım. on numara ya da Dries Mertens. Tekniğiyle biz bu maç taşısın. Evet, ikinci yarı başlıyor. İstanbulspor'un santrasıyla Angelino taç kullanacaktı orada. Pozisyonun devamını göremedik.
Evet. Doğan Erdoğan sarı kart gördü. Uzun top attılar ve Endao üç bire getiriyor skoru. Defansta çok büyük bir boşluk verdik. üç bire geldi durum. Takım birbirine alıştıkça galibiyeti rahatla, rahatlıkla alabiliyoruz. O gol hatamız vardı. Bir boşluğumuza geldi. Oyunun kontrolünü ele geçirdik. E, takım derecemiz ikinci yarı bayağı bir düştü. altı nokta dörde kadar geriledi. Şuradan bir son dokunuşlarımızı yapalım. Sergio Oliveira'yı Kerem Demirbay yerine Halil Dervişoğlu'nu alalım bir de. Eren Aydın Bakambu'yu alalım oyuna. Barış Alper, Barış Alper çıkmamış mıydı ya? Ya biz Ziyech'i çıkarmışız. Ziyech çıkmış ya. Ben de diyorum Barış Yılmaz yazıyor altta, Barış Alper değil diyorum ya. Neyse Barış Alper'i o zaman önümüzdeki maç dinlendireceğiz. Rahat, net bir şekilde. Ve maç bitiyor. İkinci maç, ligin ikinci maçında üç bir İstanbulspor'u mağlup ettik. Dilerseniz sizlerle birlikte hızlıca Aris maçına geçelim. Arkadaşlar Aris Limassol maçının gününe ayın yirmi ikisine geldik. Taktiğim kadromuzu gösterelim. Maç öncesi çoğunlukla rotasyonlu bir şekilde oynuyoruz. Muslera sakatlıktan geri döndü. Kondisyonu seksen beş. İkinci maçta Ankaragücü maçında büyük ihtimalle kaleyi devralacak. Yani ikinci maç dedim pardon, Ankaragücü maçında üç gün sonra olan Ankaragücü maçında kaleyi devralacak. İlk bölümü izlemediyseniz ilk bölümü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Üstte kartlara koyabilirim belki. Unutmazsam. Şimdi Kazımcan, Halil Oliveira vurdu. Kalecinin üstüne giden bir top. Kazımcan taç araya girdi. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan gidiyor. Ortasını açtı Mertens'e. Pasını verdi. Daha doğrusu olmadı. Mertens. Mertens verdi. Bakan bu penaltı. Penaltı. İtirazlar var ama penaltıyı veriyor hakem. Bakan bu. Bakan bu vurdu. bir sıfır öndeyiz Aris karşısında. Bakan bu ikiye atıyor Mertens'in pasında. Hızlı gelişen atağımızda Bakan bunun golüyle öndeyiz. Fazla da hızlı değilmiş. Kaan Ayhan'la başlayan atak Bakan buyla bitiyor. iki sıfır Aris'e karşı öndeyiz şu anda. kırk beş artı iki oynanıyor. İlk yarı bitecek. Büyük ihtimalle böyle bitti. İlk yarı bitti. İkinci yarıya hızlı bir şekilde başlayalım. Stoper ikilisini genelde çıkarmıyorum çünkü stoper ikilisi kendiyle uyumlu olacak. Taktiği de, taktiğimiz biraz karışık olduğu için, kanat bekler ileride olduğu için stoper ikilisi birbirine alışmalı ve kaleci Muslera da sakatlanmadığı sürece kaleden hiçbir maç çıkmayacak. Günay Güvenç sadece Muslera'nın sakatlanmasını bekleyecek.
Dakikalar yetmişe geldi. iki sıfırlık Galatasaray üstünü devam ediyor. Bakambu'dan pas Mertens attı. Mertens üç sıfıra getiriyor. Mertens'le golü bulduk tekrardan. Dakika seksen bir Halil. Halil gidiyor, verdi pasını Kazımcan uzaklaştırıyor. Kazımcan. Kazımcan ortasında olmadı. Bakambu'ya gelmiyor. Korner. Eyüp Aydın kullandı. Yararlanamadı. Kaan Ayhan mükemmel girdi araya ama pasını güzel aktaramadı. Evet. Aris maçı üç sıfır bitmek üzere. Halil. Ndombele vuramadı orada. Araya girdiler. Ali Sami Yen'de Aris'i üç sıfır mağlup etmeyi başarıyoruz. Eyüp Aydın'ın gelişimi var. Eyüp Aydın'ı kiralık göndereceğim ama orada bir yedek oyuncu yok. O yüzden ilk sezon kalacak. İkinci sezon kiralık olarak gidecek. Ve dilerseniz üç gün sonra, üç gün sonra olan Ankaragücü maçına hızlıca geçelim. Ankaragücü maçı öncesine geldik. Hemen bir kadromuzu gösterelim. İlk on birimiz bu şekilde. Muslera oynayacak. Kondisyonu doksan olduğuna bakmayın. Sakatlanmaz. Zaten kaleci olduğu için kondisyonu fazla önemli değil. Sadece sakat olmasın yeter. Diğer maçta dinlendirmek istedim öyle. Günay Güvenç'in de oynaması için. İlişkilerimiz dörde çıkmış. Zaha Ziyech arasındaki ilişki var. Abdülkerim, Torreira ve Sanchez'le Sanchez Abdülkerim arasındaki ilişki. Muslera oyuna girince ilişkimiz bir de dörde çıktı. Abdülkerim'le Muslera arasındaki ilişkiden dolayı. Muslera sürekli ilk on birde kalacağı için sakatlanmadığı sürece Abdülkerim ve Davinson Sanchez ikilisini de bozmayacağız. Orada bir üçü ilişki kuracak kendi arasında ve ilişki beşe çıkabilir orada. Hemen Ankaragücü maçına başlayalım laf fazla uzatmadan. Dengeli diyelim. Evet. Ankaragücü'nün ilk on biri de bu şekilde. Hızlıca maça başlayalım. Zaha. Zaha ilk dakikadan mükemmel araya girdi ve golü attı. Wilfred Zaha. Wilfred Zaha atıyor. bir sıfıra geldi durum. Torreira Abdülkerim'den başarısız uzun pas ama Ziyech direkten döndü. Ankaragücü savunması uzaklaştırdı. Ondan sonra kalecide kaldı. Abdül Zaha Icardi Ziyech vurdu. Oradan pozisyon hızlı gelişti biraz. Takip edemedim. Abdülkerim'den sonrasını takip edemedim. Abdülkerim Kerem'e, Zaha oradan Icardi vurduktan sonra Ziyech araya girdi ve mükemmel bir gol attık yine. Barış Alper mükemmel bir depar. Güzel kurtarış kaleciden. iki sıfır öndeyiz. Evet. İlk yarı başka bir gol sesi çıkmıyor. iki sıfır bitiyor ilk yarı. Evet. Bittikten sonra şimdi memnun dedik. Fazla evet dedim biraz. Değişiklik yapmadan ikinci yarıya başlıyoruz. İstatistiklerde öndeyiz. Takım taktiğe alıştı. Torreira, Kerem. Çok kötü bir pas. Morutan'la geliyorlar. Efkan, Pedrinho. Bayiç attı. Orada kötü bir gol yedik. Golü izliyorsunuz.
Aman diyeyim çocuklar, iki iki bitmesin. Şu maçı kazanalım. Ziye. Olmadı. Torreira, Zaha bir korner daha. Ziye kullanacak tekrar kornere. Ziye orta içeri Zaha. Out'a gidiyor. Bu maçı bir kontrayla aman diyeyim iki iki bitmesin. Puan kaybetmeyelim. Önemli bir maç. Her maç önemli gerçi ama bu maçtan puan kazanmalıyız. Ankaragücü biraz zor bir deplasman. Abdülkerim orada Zaha'ya Zaha faul yaptı. Gol ama serbest vuruş, offside ya da faul, göremedim onu tam. Ziye, Angelino'dan mükemmel pas Zaha'ya, offside. Offside, maç bitecek artık. Hakem bitir. Hakem bitir, geliyorlar. Ve maç bitiyor. iki bir Ankaragücü'nü deplasmanda mağlup ediyoruz. iki bir kazandık maçı. Angelino'nun gelişimi var. Arkadaşlar sizce devre arasında Angelino'yu Angelino ile devam mı edelim yoksa devre arasında Derrick Kön'ü getirip ilk on bire yerleştirelim mi? Ne istiyorsunuz? Angelino'nun iyi bir performansı var. Ama değiştirebiliriz. Sıkıntı yok bizim için. Hakim Ziyech'in de bir gelişimi var. Angelino seneye gidebileceği için Derrick Kön'ü getirebiliriz. Çünkü Angelino'yu almamız şu anlık biraz zor. Bir bonservisin fiyatına bakarız sonra. Eylül geldiğinde oyun, giden kiralık giden oyuncularımızı göstereceğim size arkadaşlar. Onu unutmayacağım. Dilerseniz Aris, ikinci Aris maçına gidelim. Arkadaşlar Aris deplasman öncesi kadromuzu hızlı bir şekilde gösteriyoruz. Forvet'te Halil Dervişoğlu değişikliği yaptık. Ofansif orta sahaya Mertens ve gerisinde de Ndombele oynayacak. Diğer oyuncuları bozmadım fazla. İkinci yarı değiştireceğim çünkü üç gün sonra bir Samsun maçımız var. Ligde puan kaybetmeden ilerlememiz lazım. Zaten bu maç kolay maç. Sadece bu oyuncuları çıkarmamam sebebi bu maçlık taktiğe ve birbirlerine iyice alışmaları gerek. O yüzden çıkarmadım. Angelino, Zaha. Angelino, bir daha Angelino'da top. Korner. Zaha kullanacak. Zaha açtı içeri, ortaya olmadı. Torreira faul. Aris geliyor. Sacha Boey kornere çıkardı. Korner kullanacak şimdi Aris. Dakikalar otuz dört olmadı. Aman diyeyim, tehlikeli geldiler. Aris bastırmaya devam ediyor. Ndombele'den bir faul. Aris golü attı Urosevic'le. Urosevic'le. Frikikten şanssız bir gol yedik. Muslera'nın onu tutması lazım artık. Sacha Boey, Sacha Boey orta olmadı. Mutsuz diyelim, bir de oyuncularımızı dinlendirelim. Angelino gel. Kaan Ayhan sen gir. Öyle aman diyeyim, Ndombele zaten oynuyordu. Eyüp Aydın'ı al. Bakambu'yu getirelim. Halil'i kanada çekelim.
Barış Alper de dinlensin, biraz Ziyech oynasın. Evet, ikinci yarıya başladık arkadaşlar. Kazımcan taca çıkardı. Çok kötü bir maç geçiriyoruz. Hiç etkimiz yok. Sadece topa sahip oluyoruz. Bizim oyunumuz bu değil. Faul büyük, frikik büyük ihtimalle ceza sahası dışından oldu. Buradan belli oluyor. Evet, frikik verdi hakem. Ziyech orta çok kötü gitti. Eyüp Aydın, Halil. Mertens'e penaltı. İlk müdahale ise penaltı. İkinci müdahale ise faul. Evet, ilk müdahaleymiş. Ziyech kullanacak. Ziyech attı bir bir. Yenilmezlik serimizi devam ettirmemiz lazım. Galibiyet serimiz bozulacak büyük ihtimalle. Galibiyet serimiz boşa gidecek şu an bu maçtan dolayı. Evet. Kaç maçtır kazanıyorduk. Aris maçıyla sona mı erecek ya da Ziyech bitirecek mi bu seriyi, devam mı ettirecek? Ziyech vurdu, olmadı. Kaleci güzel çıkardı. Abdülkerim sarı kart gördü. Davinson, Abdülkerim, Muslera maç bitiyor. Çok kötü bir maç çıkardık. Cidden bir eleştirmemiz lazım bu maçı. Halil Dervişoğlu gelişim göstermiş. Değerlendirme yapıp kötü olduğumuzu söyleyelim. Evet, hızlıca Samsun maçına geçelim isterseniz arkadaşlar. Samsun maçından sonra Sivas maçında oynayıp seri, bölümü bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi grup kurasında bir çekelim sizlerle hızlıca. Bayern Münih gitti A grubuna. İkinci potada da olmadığımız için hızlıca çekelim. Yavaşlayalım şimdi. Çünkü bize geliyor sıra yavaştan. P S V, Shakhtar, A S Milan, A C Milan, Salzburg ve Kızıl Yıldız gitti. A grubu ortalama bir grup oldu. Dinamo bozuyor orayı, yoksa güçlü bir grup. B grubu fazla iyi bir grup değil. Sadece ikincilik için yarışacak takımlar var. C grubu da ortalama bir grup olduğu, asıl çekişme herkesin orta seviye olduğu için Manchester United hariç. Gerçi Manchester United da fazla iyi olmadığı için bir çekişme vardır orada. Biz çekişmeli bir gruba düştük arkadaşlar. Büyük ihtimalle buradan üçüncülük şansımız var en iyi ihtimalle. Diğer gruplarda bu şekilde görüyorsunuz. Sparta Prag var. Avrupa Ligi'nde gerçekte eşleştiğin, gerçekte eşleştiğimiz Galatasaray'ın eşleştiği rakip takımı.
Hızlıca geçelim. Fred ayın oyuncusu olmuş. İlk on birimizi gösterip hiç kaydı durdurmadan sizlerle maça hızlıca geçelim. Transfer et, kimleri öneriyorsanız transferde, devre arası transferinde getirebilirim. Dediğim gibi sol bekte Angelino mu kalsın yoksa sol beke şeyi çekelim mi? Derrick Kön'ü çekeyim mi? Siz bunu nasıl istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlıca kadromuz bu şekilde gördünüz. Halil Dervişoğlu'nu unutmayalım, aman o gözüme çarptı. Icardi girsin, başka bir eksiğimiz yok. Herkes tam. Talepkar diyebilirim. Tuşa basamıyorum arkadaşlar. Tuşa basamayınca konuşamıyorum da. Ve maç başlıyor. Samsunspor'un vuruşuyla maç başladı. Zaha topu kaptı. İlk maçta oradan topu kapınca geçen maçta Ankaragücü'ne karşı affetmemişti. Ziye ver kısa oynadı. Kerem Demirbay'dan etkili bir şut bekliyordum ama gelmedi. Abdülkerim, Zaha, Angelino. Ziye mükemmel gol. Angelino'nun pasında. Yani Angelino pası verirken o asisti yaparken ne kadar zorlandı kim bilir. Barış Alper, Zaha. Zaha'dan mükemmel gol. Ön alanda kaptığımız toplarla golleri buluyoruz. Golleri de atlamayacağım. Bir daha unutuyorum hep. Torreira, Kerem, Zaha olmadı. Icardi, Zaha. Orada kim verdi göremedim Zaha'ya. Zaha, Kerem, Zaha. Zaha Ziyech'in Ziyech'in verdiği pasta mı? Ziyech'in kaleden dönen şutundan vuruyor. Ziyech'in verdiği pasta. Evet, aman diyeyim. Oyun da kastı. Dilerseniz hemen ikinci yarıya geçelim çünkü bir oyuncu değişikliği yapmayacağız. Aman ha, oyun fazla kastı. Kerem, Icardi olmadı. Davinson Sanchez Sacha Boey'a yattı. Pozisyon devamını göremedik. Zaha, Angelino. Zaha orada topu süremedi, faul. Ziyech orta olmadı. Zaha da top uzaklaştırıyor. Zeki yavru uzaklaştırdı. Rahat bir şekilde Samsunspor'da mağlup ediyoruz. Bu maçta, bu maçı da kazanıp hızlı bir şekilde ligde de devam edeceğiz. Grubumuz zorlu bir grup oldu. Napoli'nin, P S V'nin ve Dortmund'un olduğu bir gruptayız. Yani Napoli maçından ve Dortmund maçından ümitli değilim ama P S V'yi yenmemiz gerek. P S V maçından önce rotasyon yapacağız büyük ihtimalle. O da ligde bizi biraz kötü etkileyebilir, sekteye uğratabilir. Umarım iyi bir şekilde Yolumuza devam ederiz. Abdülkerim Zaha ile paslaştı ve maç bitiyor. Samsunspor maçı üç sıfır. Üstünlüğümüz de bitiyor. Sıradaki maçımıza hızlıca bakalım. Sivasspor maçı. İstiyorsanız ona da hemen hızlıca geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümümüzün son maçına gidiyoruz. Son maçında Sivasspor deplasmanında oynayacağız. Zor bir deplasman, soğuk bir deplasman. İlk on birimiz bu şekilde, hızlıca maça geçelim. Günay Güvenç sakatlandı. Maçtan sonra da size bu sezon kiraladığımız oyuncuları gösterelim ve ondan sonra bu bölümü bitirelim hızlıca. Devre arasında kimleri transfer edeyim arkadaşlar, onu son kez söyleyeyim de unutmayın. Yorumlara hemen yazabilirsiniz. Ziyech şimdi duran top kullandık ve Zaha ile golü buluyoruz. bir sıfır öndeyiz. Zaha'mız varsa artık her maç bir sıfır önde başlıyoruz zaten. Angelino. Angelino sürdü topu. Kerem Demirbay mükemmel çalım attı ama gol atamadı. Angelino, Ziyech, Kerem Demirbay. İlkinde atamadı, ikincisinde affetmedi. Kerem Demirbay'ın mükemmel golüyle iki sıfır öndeyiz. Angelino olmadı. Torreira, Zaha direkten dönüyor. Ziyech, Barış Alper mükemmel geçti ama vuruşu gol olmadı. Angelino tacı kullanacaktı. Pozisyon gitti. Barış Alper. Barış Alper'in mükemmel driblingi Uğur Çiftçi'den taca gidiyor. Hakim Ziyech duran topu kullanacak şimdi. Hakim Ziyech. Hakan Arslan araya girdi. Hakim Ziyech açtı ortasını, olmadı. Icardi'nin faulü var. Şimdi Kerem Demirbay, Angelino. Icardi bir taktiğimize ısınamadı arkadaşlar. Taktiğimiz nedense Icardi'ye yaramadı. İnşallah alışır. Devre arasına kadar stile ve taktiğe alışır. Yoksa başka transfer yapabiliriz. Devre arasında değil de ikinci sezonumuzda forvette başka biri olabilir. Ziyech'in ortasında Icardi atıyor. Icardi hemen cevabını verdi. Icardi hemen cevabımızı verdi bizim. Bize de susmak düşer. Dakikalar yetmiş, bir oyuncu değişikliği yapalım. Belki bu maçtan sonra şey maçı olabilir. Avrupa maçı olabilir. O yüzden değişikliklerimizi yapalım. Kanatlarımız bir dinlensin. Kanatlar dinlen, kanatlarımızı dinlendirelim. Torreira'mızı dinlendirelim. Pardon, Halil'i alalım oraya. Icardi Reis oynasın ya. Değişiklik hakkımız kalmamış. Icardi oynayacak. Belki ikinci golünü atar.
Değişikliklerimizi yaptık. Tüm değişiklik haklarımızı kullandık. Şimdi orada kim? Kerem Demirbay galiba. Kerem Demirbay verdi Kaan Ayhan'a. Kötü bir şut. Barajdan sekti. Halil Dervişoğlu, Kerem, Mertens'e uzun pas geçmedi. Pas geçti, Mertens geçemedi. üç sıfır bitiyor maç. Mükemmel bir performansla devam ediyoruz ligde. Sizlere hemen Süper Lig puan durumunu göstereyim. beşte beş yaptık. Fenerbahçe dörtte üç ile geliyor. Bir mağlubiyetini kime karşı almış? Hızlıca bakalım fikstürlerden. Fatih Karagümrük kendi evinde iki sıfır yenilmiş. Yani puan farkımızı açtık. iki puan farkla en iyi ihtimalle onlar için iki puan fark var aramızda. Şuradan hızlıca transfer geçmişinden giden oyuncularımıza gösterebiliriz. Hakim Ziyech zaten sözleşmesi bitmişti. Daha doğrusu Galatasaray gerçekte öyle anlaştığı için bonservisiyle birlikte gelecek. Bir de Krigard diye ismini okuyamadım. Kevin Martin Krigard diye bir oyuncu gelecek. Sözleşmesi bitiyordu. Bosman kuralı gereği onu da aldık. üç maçta dört gole katkısı var. Yani Kerem Demirbay'ın ileride yerine geçebilir. İlk başta sezon sonuna kadar kiralayacağız. Giden isimler şurada arkadaşlar. Kiralık gidenler Victor Nelsson, Tete, Kerem Aktürkoğlu, Ali Turap Bülbül, Ege Araç, Jankat Yılmaz'ı gönderdik. Hamza Akman ve Efe Akman kardeşleri birlikte gönderdik. İkisi aynı takıma gitmese de ikisini birlikte gönderdik takımdan kiralık olarak. Gökdeniz Gürpüz'ü de kiralık olarak gönderdik. Hiçbirinin sözleşmesinde e, satın alma opsiyonu yok. O yüzden hepsi sezon sonunda takımımıza geri dönecek. Evet, bir sonraki bölümde ilk maçımız Napoli ile, ondan sonra Antalya, Kasımpaşa ve P S V maçlarımız var. Bir de son bölüm, son başarı olarak Başakşehir'de oynarız herhalde. Bu maç, bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde takip etmeyi unutmayın. İlk bölümde onu izlemeyi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ara transferde kimleri transfer etmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Angelino kalsın mı yoksa yerine Derek Kön'ü getirelim mi? Siz karar verin buna da. Nasıl isterseniz. Görüşürüz. İyi akşamlar.